Şimdi yazar Sibel Uzun. Daha önce programlarımızdan zaten artık Sibel Hanım'ı tanıyorsunuz. Ama bugün çok güzel bir şey konuşacağız Sibel Hanım'la.
Evet, evet, evet.
Başarmak, başarılı olmak.
Başarılı olmak.
Nasılsınız bu arada?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi hayatta başarılı olmak istiyorsanız izlemeniz gereken 10 adımı arkadaşlarımız bunu balonun içine nasıl koyuyorlar onu da ben...
Allah iyilik versin hepimize.
Ya bu bayağı bir sabah mesai gerektiren bir şey. Teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza.
Evet, hazırlanıyor. Emeklerine sağlık hepsinin.
Birer birer patlatalım.
Evet, patlatalım.
Bir tane sen, bir tane ben patlatayım.
Nereden başlayalım?
Sen istediğin renkten. Ben en sevdiğim renkten başlayayım. Sarı lacivert yapacağım.
Oh!
Evet. Başarılı olmak için 10 adım. Ve bu adımları teker teker plan yap ve buna sadık kal.
Evet.
Önemli bir şey değil mi?
İnanılmaz önemli çünkü bizler sürekli hayatın içerisinde hep andan koparak yaşıyoruz. Andan koparak yaşadığımızda plana hiçbir zaman sadık kalmıyoruz. Yapmamız gereken birçok şeyi erteliyoruz. Bu da bizde erteleme hastalığına sebep oluyor. Bu da başarının önündeki en büyük engel.
Veya birçok şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Plansız bir şekilde gidip.
Plansız olduğunuz zaman zaten ertelemeye başlıyorsunuz. Onun için plan yapmak başarıya giden en önemli adımlardan bir tanesi. Öyle söyleyeyim.
Plan yapıyoruz ve buna sadık kalıyoruz.
Evet.
Sizde sıra. Bir tane sen patlat.
Sarı, siz, ben size yardım edeceğim.
Lacivert.
<laughs> Maviyi patlatacağım.
Tamam. Bu da çok önemli bir şey tabii.
Evet.
Kendine güven.
Evet. Kendimize olan güvenimizi sürekli yitiriyoruz. Başarısız olduğumuz konularda kendimizi dövüyoruz, kendimize kızıyoruz, öfkeleniyoruz ve yetersiz olduğumuzu düşünüyoruz. Hayır, yetersiz değilsiniz, başarısız da değilsiniz. Sadece denemeye devam etmeniz gerekiyor. Kendinize güvenin, yoldan ayrılmayın, yolunuzu değiştirmeyin. Aynı yol eğer size baktınız ki sürekli devam eden bir döngüye sebep oluyor, o yolu değiştirmeniz gerekiyor. Siz sadece kendinize güvenin.
Güzel. Bir tane daha patlatalım hemen. Eskiden korkuyordum mesela. Bu balon patlattı. Şimdi hiç korkmuyorum.
Ben hala korkuyorum.
Aa, motive kal.
<laughs> Motivasyon çok önemli çünkü işte hepsini birbirine bağladığınızda kocaman bir şey çıkacak ortaya aslında. Moral bozukluğuna girdiğimiz an zannediyoruz ki işte başımıza gelen bu felaket her neyse hep bizim başımıza geliyor ve biz gerçekten bu dünyanın en bedbaht insanıyız zannediyoruz. Burada bir zan kapısı var. Hayır, sen her şey sadece senin başına gelmiyor. 8 milyarlık nüfuslu bir dünyada yaşıyorsun. Dünyanın her tarafında bir şeyler oluyor.
Sadece kendine güven, planına sadık kal ve yoluna devam et, ayağa kalk. Ben güçlüyüm de kendini motive edecek en güzel şeyleri bul ve devam, yola devam.
Balonlarda var mı bilmiyorum ama motive kalmak için tabii ki sizi demotive eden insanların hayatınızdan da çıkarmanız lazım, değil mi?
Kesinlikle. Demotive edenleri çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bizi eğer sürekli aşağıya çekiyorlarsa, sürekli sizin hatalarınızı böyle gözünüze gözünüze sokarcasına yüzünüze vuruyorlarsa orada problem var.
Değil mi?
Bakın hata yapabilirsiniz, insansınız. O hatadan dönebilmek çok büyük bir erdem. Fakat birinin hata yaptığını ona en güzel kelimelerle ifade etmek en daha büyük erdem. Onun için kalp kırmayın lütfen.
Şunları şöyle teker teker koyayım. Buyurun siz patlatın, ben okuyayım.
Evet, şuradan yeşil geldi.
Güzel.
<laughs> Bom.
Teker teker sayıyoruz efendim. Hayatta başarılı olmak istiyorsanız izlemeniz gereken 10 adımı sabırlı ol. Bu da önemli tabii ki.
Evet, sabır, sabır çok önemli. Yine insan acelecilikten ne kaybediyorsa kaybediyor Alişan Bey. Hızlıca olsun, hemen olsun, şimdi olsun, şıklattım olsun. Bir şey elde etmek istiyorsanız emek vermek zorundasınız.
Şu bende yok işte.
Bakın bu çok önemli. Ben hep şu örneği vermeyi çok seviyorum. Mutfak var. Mutfak sensin. Malzemeler var. Malzemeler de sensin. Her şey var. Sadece yapman gerekiyor. Yola çıkarsan eğer yapma odaklı olursan, başarma odaklı olursan demotive olacağın şeyler olacak. O çakıl taşları, hep öyle söylerim. O çakıl taşları ayağına batacak, ayağını kanatacak. Ama ne olur sen yolundan dönme. Sabırlı ol. Ektiğin her neyse emin ol yeşerecek.
Bazı konularda sabırlıyım ama bazı şeylerde de maalesef.
Sabır çok önemli. Biz unutuyoruz ki. Hani sabretmeyi unutuyoruz. Her şey hemen olsun istediğimizden mütevellit oluyor.
Evet.
Burada da aslında bana kalırsa biraz nefsimiz de devreye giriyor.
Doğru.
Yani nefsimizi mi acaba orada biraz ekart etmemiz gerekiyor?
Köreltmek lazım.
Biraz kenara alırsak sanki, olanı biteni görmeye odaklanırsak sanki çok daha iyi oluyor.
Doğru. Doğru. Geçelim. Adım adım. 4 tanesini saydık. Aha yırttık. Neyse. Disiplinli ol. Tabii bu da önemli.
Evet, çok önemli. Disiplin hepimizin unuttuğu şeylerden bir tanesi bence. Eğer sabah erken kalkmanız gerekiyorsa erken kalkmalısınız. Bu 2 2 daha 4 kadar gerçekse gerçek.
Veya zayıflamak.
Siz kesinlikle ya da kilo almak. Yani kilo almak için yemek yemeniz lazım. Yine spor yapmanız lazım. Kilo vermek için de yemeği kesmeniz ve spor yapmanız lazım. Şimdi önünüzde bir gerçeklik varsa ki o gerçekliğin yol değiştirmesine sebep olacak en büyük şeylerden bir tanesi disiplinsizlik.
Doğru.
Disiplinli olursanız Yolunuzdan şaşmıyorsunuz. İşte hepsi birbirine bağlıyor. Finalde kocaman bir zincirin en büyük halkası siz oluyorsunuz. Onun için ne olur disiplinli olun. Kendi kendinize verdiğiniz sözlerden vazgeçmeyin. Ve şunu çok önemsiyorum. Bir insanın kendine vereceği söz her şeyden daha mühim.
Değil mi?
Lütfen iyi olmak için kendinize söz verin diyorum genelde.
Ve disiplin. Patlatalım. Turuncuyu patlattık. Evet.
Hedefler mi?
Net hedefler.
Evet. Net, hedef net. Gerçekçi ve net hedefler. Benim bugün eğer hedefimde kızım gelecek şehir dışından babasıyla birlikte, eşimle birlikte havaalanına gitmek var. Ama ben onun arasına dur şunu da yapayım, dur bunu da yapayım, dur şu da olsun dersem hem yolum şaşacak, hem zamanım şaşacak, hem de hedefime sağlıklı şekilde ulaşamayacağım. Onun için hedefleriniz ölçülebilir olsun ve gerçekçi olsun. Burada da hep şey söylüyorlar, hiç hayal kurmayalım mı? Hedef olduğu zaman konu hayallere geliyor. Diyorum ki hayal kurmak kadar bu dünyada belki daha güzel bir şey yok. Ama hayal kurarken ne olur gerçekçi hayaller kurun.
Ölçülü hayal.
Ölçülü hayaller kurun. Eğer ki siz Cumhurbaşkanı olmayı hedefliyorsanız, bu kadar uç bir örnek veriyorum. Ona göre yetkinliklerinizi geliştirmek zorundasınız.
Tabii ki.
Siz doktor olmak istiyorsanız ona göre yetkinliklerinizi geliştirmek, ona göre üniversitede tıp fakültesinde okumanız gerekiyor. Siz ben cerrah olacağım diyemezsiniz hani o yola çıkmadan.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Evet, tıp doktoru olmak istiyorum, cerrah olmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Ben sıkı çalışacağım, disiplinli olacağım, motivasyonumu yüksek tutacağım. Net hedeflerime tüm disiplinli halimle yürüyeceğim.
Hepsi bir bütün. Doğru söylüyorsun. Şunu patlatalım. Sizin tarafı bitirelim. Benimkiler sonra. Ey maşallah ne patladı be. Bu önemli bir şey galiba.
Evet.
Dur bakalım ne çıkacak. Evet. Zamanını iyi yönet.
Evet.
Gerçekten önemli aynen.
Az evvel verdiğim örnek. Hedefinize giderken eğer zamanın içerisinde bölünmeler yaşıyorsanız, kendinize oturdunuz, ders çalışıyorsunuz, bir dakika şunu da yapmalıyım dediniz, masadan kalktınız, o şey gitti, konsantrasyon gitti. Dolayısıyla kendinize lütfen hani bir saat mi çizersiniz artık, nasıl yaparsınız, bir hatırlatıcı koyun ve zamanı bölün. Neyi ne zaman yapmanız gerektiğini zamanlayıcı olarak hazırlayın ve önünüzde dursun. Yapmanız gereken şeyi eğer planlarsanız, zamana bölerseniz zamanınızı inanılmaz profesyonel yönetiyorsunuz. Bu sefer yetişemedim, yapamadım, gidemedim, gelemedim gibi işte bahane adı altında görünen başlıklardan kaçınıyorsunuz. Kaçınmak çok önemli. Bakın kaçmak demiyorum, dikkat edin lütfen. Kaçınmak.
Kaçındığınız her şeyden başarılı olursunuz. Kaçtığınız her yerde de başarısız olursunuz. Bunu ne olur unutmayın.
Kaçındığınız her şeyden.
Evet. Başarılı olursunuz. Kaçtığınız her şeyden de başarısız olursunuz. Kaçınmak, tehlikeden kaçınmak. Siz bana zarar veriyorsanız benim kendimi size karşı savunmam gerekiyor. Yani sizden kaçınmam gerekiyor, kaçmam değil. Mesafemi, sınırımı, çizgimi, her şeyimi ona göre koymalıyım ki ben kaçınan olarak doğru yürüyebileyim yolumda.
Güzel. Şunu da patlatalım. <laughs> Kaçınma, kaçınma.
Kaçınıyorum <laughs> gözüme gelirse diye.
Peki. Son 3 adımımız kaldı. Başarısızlıklardan ders çıkar tabii ki.
Evet.
Bu da güzel.
Yine ne yapıyoruz biz? Başarısız olduğumuz zaman, az evvel bir örnek vermiştim, dikkat edin. Yolları değiştirmiyoruz. Yolları değiştirmemiz gerekiyorsa yolu değiştirelim. Orada eğer hata yapmaktan korkmayın. Bakın bunun altını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Hata yapmak insan işidir. Korkmayın. O hatadan ders çıkarabilmek çok önemli.
Tecrübe, tecrübe.
Evet, tecrübe ediniyorsunuz zaten. Elinizi ateşe sokmayacağınızı, eliniz yandığında tecrübe ettiğiniz gibi öğretilerle de tecrübe edebiliyorsunuz. Bazen bazı yerlerde biz dışsal, toplumsal koşullanmalara maruz kalabiliyoruz. Bu da bizim ders çıkarmamıza, daha doğrusu ders çıkarmamamıza sebep oluyor. Diyeceksin ki nasıl? İnanın bana, bakan kör oluyoruz. Baktığımızı görmüyoruz, duymuyoruz, anlamıyoruz. Yorumlamayı çok seven bir toplum olduğumuz için biz hemen yorumluyoruz. Ama bir dakika, orada bir şey var, orada bir sıkıntı var. O sıkıntıyı gör, sen de kendine bilişsel bir farkındalık kapısı aç ve oradan ille ki senin yaşaman gerekmiyor.
Doğru.
Yani yaşananlardan da ders çıkartabilirsin. Bu da çok büyük bir erdem.
Doğru.
Ve gerçekten mutluluk getiriyor. İnanın mutluluk getiriyor.
Şunları bir sayalım. Sabırlı ol, zamanını iyi yönet, net hedefler belirle, başarısızlıklardan ders çıkar, disiplinli ol, plan yap ve buna sadık kal, motive kal ve kendine güven.
Evet.
Son 2 adımımızı patlattım.
Bu sefer korktum.
Dur, senin şeyini de yeneceğiz, hiç merak etme. Güzel, bu da güzel. Olumlu düşün. Bu da çok önemli bence.
Çok önemli. Yani
Zaten olumsuz düşündüğün anda olumsuz oluyor, biliyor musun? Ne kadar olumlu düşünürsen o kadar olumlu oluyor.
benzer benzeri çekiyor Alişan Bey.
Vallahi billahi.
İnanın çekiyor. Pozitif düşündüğünüzde olumlu odaklanma, boş tarafını da görmek gerekir ya. Biz olayların hep dolu tarafına bakıyoruz. Yani negatifliklere bakıyoruz. Bu da sanki bizim Kurban bilincimizi mi acaba deşifre ediyor bize diye düşünmeden edemiyorum. Onun için olumlu odak noktası geliştirirseniz olayların, konuların, kişilerin, her şeyin pozitif tarafına birazcık polyanla olun demiyorum. Hayatın içindesiniz, gerçekçi olacaksınız, acılar var, üzüntüler var. Hiç mi yaşamayacağız, negatiflik yaşayacağız, işte ders alacağız, yolumuza bakacağız ve pozitif düşüneceğiz. Biz bilmeyiz bize gelen olayların içerisindeki hayrı, şerri ne vardır?
Allah bilir tabii.
Her şeyi Allahu alem der, orada susarız. Onun için başına kötü bir şey de gelse o gelenin içerisindeki hayra odaklan. Belki çok büyük bir şeyden korundun. Dikkat et. Pozitif bak, pozitif düşün, pozitif eylemlere geç.
Doğru.
Gülmek çok önemli biliyor musunuz? Yani gülümseyin diyorum. Diyorlar ki durduk yere mi gülüm? Evet, durduk yere gülümseyin. Gülümsemek kadar büyük sevap yok bana göre. İnanın bana. Güldüğünüz her şey yeşeriyor, her şey güzelleşiyor. Yolda yürürken insanlar mutsuz. O zaman sen gülümse, senden ona bulaşacak bu.
Vallahi doğru.
Pozitif üretirsen etrafın da pozitif olacak. Orada negatifin olma ihtimali yok ondan sonra.
Doğru. Son adım.
Bak buraya kadar geldi.
Bakalım. Son adımımız engelleri aşmaya odaklan.
Engelleri aşmaya odaklanın. Çünkü engeller sizi demotive edecek. Engeli gördün, fark ettin, o engeli önünden çek, kenara koy. Evet, sen bir engelsin. Beni nerede başarısız kılıyorsun? Beni nerede geride tutuyorsun? Nerede sabırsızlaştırıyorsun? Nerede motivasyonumu bozuyorsun? Nerede disiplinimi bozuyorsun? Her şey onun içinde. Her şey engelin içerisinde. Çok örnek duyuyoruz. Diyor ki ben okumak istedim, işte maddi kaynaklardan okuyamadım. Etrafından destek almaktan çekinme.
Doğru.
Çekinme, utanma. Bunu insanlar neden kendilerine yapıyorlar hiç bilmiyorum. Bu kendinizi hapishanenin içine koymuşsunuz ya da böyle destekçilerden uzak tutmuşsunuz. Aynı şey. Bir şey yapamıyorsanız, gücünüz yetmiyorsa ne olur? Etrafınızda illaki bunu yapabilenler vardır. Hem onların o yolda nasıl yürüdüklerine bir bakın. Nasıl başardıklarına, zorlukların üstesinden nasıl geldiklerine bakın. Oradan kendinize paye çıkartın. Hem de lütfen destek isteyin. İsteyin, korkmayın, çekinmeyin.
Korkuyorlar, destek istemeye korkuyorlar. Sanki muhtaçmış gibi, şey gibi korkuyorlar maalesef.
Evet. Halbuki hepimiz birbirimize muhtacız aslında.
Tabii ki. Tabii ki öyle.
Bu muhtaçlığı ve çok farklı anlattılar, öğrettiler bize.
Bunu sadece madde olarak anlıyor insanlar ama öyle bir şey değil ki. Her konuda muhtacız.
Başınız ağrıdığında doktora nasıl muhtaçsanız, İşte başka ne bileyim.
Derdin var, derdini biri anlatmaya muhtaçsın ya.
Evet.
Bunu en yakın arkadaşına, en yakın dostuna anlatmaya muhtaçsın.
Evet. Evet.
Anlatamazsan o sıkıntın gitmez ki.
Gitmiyor zaten. Yani onun için destek istemekten, o engelleri aşarken kendinizi aşağı görmekten kurtulun ne olur. Başarısız değilsiniz. Hayat çok zor. Hani bunu hepimiz biliyoruz. Hayatın kolay olduğunu kimse söylemesin diyorum ben. Hayat zor, çok engebeli yolları var. O engebeli yolların sen farkında olacaksın. Bir dağcı dağa tırmanırken dağın karşısına geçip şey düşünüyor mu? Ya sana da çıkılmaz şimdi ya, tırmanılmaz yani sen çok zorsun diyor mu?
Mesela. Tabii canım.
Hayır. Onun hedefi zirveye çıkmak. Senin de hedefin o önündeki engeller her ne olursa olsun zirveye çıkmak olsun, o engelleri aşmak olsun. Bunu zihinsel olarak kendinize öğrettiğinizde başarısızlık diye hiçbir şey etrafınızda dolaşamıyor. Hayatta da istediğiniz noktaya, istediğiniz noktaya adım adım ilerliyorsunuz Alişan Bey. İlerliyorsunuz istisnasız. Rabbim hiçbir zaman önünüze engel koymuyor. Onu fark edin. İnsanlar çünkü onu da yapıyoruz ya biz. Hemen suçluyoruz her şeyi. Bütün kaynak sistemleri suçluyoruz. Hayatı suçluyoruz. Etrafımızı suçluyoruz. Hayır. Bir dakika dur, sakin ol. Onlar sana öğreti. Onları fark et. O dağ hep gelsin gözünün önüne. Bu engel bir dağ ve sen dağcısın. O engeli aşacaksın ve zirveye çıkacaksın. Bunu unutma. Hiç unutma.
Vallahi çok güzel şeyler söyledin gerçekten. Biz hayatta her şeyi, şunların hepsini yapmak lazım. Ama biz hayatta her şeyi sadece maddi odaklı anladığımız için hani başarıyı da maddi.
Evet. Evet.
Hani bir insan çok zenginse çok başarılı demek ki yani zengin. Bir insan veya mevki sahibi ise ya arkadaş bunun hepsini sen de yapabilirsin.
Aslında çok zengin olduğu için başarılı değil.
Ama başarı zaten arkasından para getiriyor.
Aynen öyle.
Her şeye maddi odaklı, maddi odaklı, maddi odaklı baktığın zaman tamam o gerekli bir şey. Eyvallah. Tabii ki olmayınca hiçbir şey olmuyor ama her şeye para odaklı, maddi odaklı baktığın zaman zaten hayatta hiçbir şeyi başaramıyorsun ki.
Hiçbir şey başaramıyorsunuz.
Başaramazsın yani.
Hiçbir şey başaramıyorsunuz.
Yapamazsın.
Ya onun için kendinizi toplayın. Motivasyonunuzu lütfen toplayın. Negatif olaylar oluyor, olacak. Bu hayatın içinde var. Siz iyiye, güzele lütfen odaklanın ve ne olur yolunuzda ilerleyin. Sizi aşağı çeken olaylardan, konulardan geride durun. Korkmayın ya, korkmayın yani korkmayın. Başarısız olmaktan korkmayın. İlerledikçe, başardıkça bir de küçük küçük adımlar atın diyorum ben. Hani büyük hedefler, büyük adımlar gerektirmiyor. Büyük hedeflerin olsun ama küçük küçük adımlarla ilerlediğinde o başarının tadı var ya, muazzam güzel oluyor.
Aynen öyle.
Muazzam yani.